Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Koronavirüs sebebiyle malum aktivitelerimiz zayıfladı.
Domates,
Dışarıda adeta bir Ramazan e, şeyi var. Yani sakinliği var. Hele akşam saatlerinde. Biz de eve kapandık, ne yapalım dedik, bir çiğ köfte çevirelim.
Bir buçuk lira vermiş.
Hazır aklıma gelmişken dedim kamerayı açalım.
Hiç ekmek yemiyor.
E, biraz geç de kaldık.
Bunu yersen
Şu anda malzemelerini falan tamamen kattık.
ama
E, İnşallah bunun daha uzun varyantını çekeceğim.
bir, bir dilim bir şey Ben bunu
E, o zaman e, ne malzeme gidiyor, hangi malzemeleri kullanıyoruz, ne kadar katıyoruz, su ne kadar, işte yağ ne kadar, isot ne kadar vesaire. Onların da tarifini yapacağım. Bunun malzemelerini güzelce kattık. Şu an nasıl görünüyor bilmiyorum. Kameraya yaklaştır yeğenim buraya doğru.
ceviz.
Bakın şu anda macun gibi olmaya başladı.
Onu açmaktan çıkıyor.
Daha tamamen olmadı. Ancak ev sakinlerinden bir kişiye tattırdım. Bir kişiye daha doğrusu. Güzel olduğunu söyledi. E, bu arada arkadaşlar e, malum dünya genelinde bir virüs yayılıyor gitgide. Cenab-ı Allah bizi bu virüsten korusun. E, bir de şöyle bir şey söylemek isterim değerli arkadaşlarıma, kardeşlerime. Çok fazla vesvese yapmaya gerek yok. E, mümkün mertebe temiz olacaksın, hijyenli olacaksın, beş vakit abdest alacaksın, namazını kılacaksın. Ama eminim ki e, bu koronavirüs sebebiyle e, normalde e, anlı belki de cumadan cumaya secde gören insanlar e, beş vakit namaz kıldıklarına da şahit oluyoruz. Tabii ki isteriz ki devamını da getirsinler. Şöyle bir ayet paylaşmak istiyorum sizinle. <clears throat> Cenab-ı Allah'ın bir ayet-i kerimesinde mealen şöyle buyuruyor. İnsan diyor gerek diyor otururken, gerek yanına yatarken, gerek sağına, gerek soluna yatarken, gerek sırt üstü uzanırken, gerek ayaktayken biz diyor ona bir sıkıntı dokundururuz. Bu sıkıntı sebebiyle Allah'ı diyor zikretmeye başlar diyor. Bu diyor zikir sebebiyle e, biz ondan onun sıkıntısını gideririz diyor. O sıkıntı gittikten sonra e, kişi iyi olduktan sonra bakarsın ki diyor e, Allah'ı diyor anmaktan yüz çevirmiştir diyor. İnsanoğlu yani bu kadar nankördür. Yani umulur ki tüm halkımız, tüm Allah'a iman eden insanlar e, çoğalır. Birlik beraberlik içinde, kardeşlik içinde yaşarız. E, fırsatçılar oluyor, şeyler oluyor. Hani bu kadar detaya girmemin sebebi. İlk günlerde baktık bir anlık bir korku yaşandı. E, bir liralık, iki liralık makarna. Gitti gidiyor sitesine girdim. Bir baktım doksan dokuz lira yazıyor, otuz dokuz lira. Yok Nuh'un Ankara, yok bilmem. Bas.
Dediğim gibi işte makarna fiyatları olsun, işte kolonya fiyatları olsun. E, çok fırsatçılar türedi. Cenab-ı Allah e, bizi fırsatçıların eline düşürmesin. Allah'a tevekkül eden, Allah'a hakkıyla iman eden kullarından eylesin. İnşallah virüs ülkemizi, e, diğer Müslüman vatandaşlarımızı teğet, teğet geçer. E, bu Çin, Wuhan şehrinde yaşayan, Wuhan kentinde yaşayan ve Çin'in bazı bölgelerinde yaşayan insanlar, işte bu yarasaydı, bilmem neydi, yılandı, işte şimdi nimetle uğraşıyorum, söyleyemeyeceğim. Bu pislikleri yiyenler Allah'ın e, Allah tarafından nasibi varsa, hidayeti varsa Allah hidayet etsin. Eğer ki bu insanlar zalimliklerine, bu pisliklerine, kötülüklerine devam edecekse Cenab-ı Allah onları helak etsin. E bugün söyleyeceklerim bu kadar. E, aklıma gel- gelenleri dilim döndüğünce söyledim. E, bu arada e, kanalıma destek olup like atarsanız, e, bildirim butonuna da basarsanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Virüs inşallah sizi teğet geçer. Mutlu mesut günler diliyorum. Hoşça kalın.